Gözler Kenan Yıldız'a İtalya'da son dönemde gözler, milli futbolcu Kenan Yıldız'da. Genç golcünün Juventus ile sözleşme yenileyip yenilemeyeceği büyük bir merakla bekleniyor. iki bin yirmi dokuz yılında bitiyor, Kenan Yıldız'ın Juventus ile kontratı iki bin yirmi dokuz yılında sona eriyor. Bir süredir Juve'nin, yıldız futbolcunun maaşında iyileştirmeye gideceği söylentileri yer alıyordu ancak bir ilerleme kaydedilmedi. on dokuz gol on beş asist milli futbolcu, Juve formasıyla tüm kulvarlarda doksan sekiz maça çıktı. Kenan Yıldız söz konusu doksan sekiz karşılaşmada on dokuz gol atıp on beş asist yaparak toplamda otuz dört gole direkt katkı sağladı. Real Madrid gerçeği İtalyan basınında yer alan haberde ise şu ifadelere yer verildi: Dikkat, Juventus'un yeni Türk yıldızının sözleşme yenilemesi durma noktasına geldi. La Gazzetta'ya göre, Real Madrid dahil olmak üzere yarım Avrupa onun peşinde. Madrid, Kenan'ı transfer etmesi durumunda Arda Güler'le takım arkadaşı olacak.